Allah'ın nimetlerine nankörlük ettiler. Nankörlük ettiler. Bana teşekkür etmediler. Açlıktan öldük, bittik, kriz. Böyle gece uykusu kaçıyor adamın. Ne olacak? Ne olacak? Ne oldu? Dolar ne oldu? Şey gitti, borsa gitti, öldü, bitti. Sanki kaos var, şeye gidiyoruz yani. Ne oldu arkadaş? Hangimizin evinden bir lokma eksildi ya? Kimseye olan bir şey yok arkadaşlar ya. Mevla nankörlük ettiler. Bir teşekkür yok. Tüccarında da yok, çiftçisinde de yok, memurunda da yok, amirinde de yok, hocasında da yok, cemaatinde de yok. Herkes bir endişe içerisinde. Herkes korku içerisinde. Allah rızkı veriyor ya, korkma ya. Korkmayalım arkadaşlar. Korkutup yönetirler insanları. Korkuyla bizi yönetiyorlar. Haberiniz olsun. Neyimiz eksik ya? Hiçbir şeyimiz eksik değil. Her şeyimiz bol. Lüks bir takım şeylerden efendime söyleyeyim eksilecek de bazı şeyler alamayınca onların korkusunu yaşıyoruz ya. Kimsenin açlık korkusu yok bu memlekette. Aç kalacağım diye korkan bir tane adam tanıyor musunuz? Yok ya. Vallahi billahi yok öyle bir şey. Yok, Türkiye'nin hiçbir tarafında yok. Yok. Ama acayip bir hal aldı. Kalplerimize acayip bir korku girdi. Allah'ın verdiği bu kadar nimet. Düne kadar neredeydik ya? Şöyle bir geçmişe dönüp bakalım arkadaşlar. Bugünkü halimizle dünkü halimiz. İsterseniz dünya nimetini konuşalım, isterseniz ahiret nimetlerini konuşalım. Hep bu ayet-i kerimeyi okuyorum, okumaya devam edeceğim. Mevla Teala Hazretleri vezkuru, hatırlayın kullarım, iz entum kalil. Siz az bir topluluktunuz. Mustazafun, zayıf topluluktunuz. Tehafun en yetehattefukumun nas. İnsanların sizi yakalayıp cezalandırmasından, asmasından asılmadı mı bu memlekette yüzlerce binlerce alim? Asıldı. Bir araya gelmekten korkuyorduk. Bir arada oturup Allah'ı konuşmamız yasaktı. Öyleydiniz diyor Mevla. Öyle dönemler yaşadınız. Feavâkum. Ben sizi kucakladım diyor Mevla'ya. Rahmetimle sizlere. Acıdım, merhamet ettim. Ve eyyedekum binasri. Size yardım ettim. Sebepler, farklı farklı sebeplerle. Leallekum teşkurun. Umulur ki şükredersiniz. Ya bir teşekkür edin diyor Mevla'ya. Dün yoktu ya. Camileriniz ahra dönmüştü. Kur'an okumak yasaktı, yasak. Yasak. 25 sene önce bu memlekette o ilkokulu bitirmeyen çocukların Kur'an kursuna gitmesi yasaktı arkadaş. 25 sene öncesinden bahsediyorum ya. 25 sene de olmadı daha. Bu memleket bunlar yaşadı. Biz sarık saramıyorduk sokaklarda. Niye? Yasaktı çünkü. Yasaktı. Çantamıza koymuştuk. Mahmud Efendi Hazretleri çantanızda taşıyacaksınız dedi. Görecekler herkes. Ben sarığımdan vazgeçmem mesajını bütün dünya görecek. Allah tekrar verecek dedi siz vazgeçmezseniz. Hangi birini konuşalım ya? Ezanlarımız 18 yıl Türkçe okunmadı mı bu memlekette? Allah verdi, tekrar bize verdi.
Ezanlarımızı verdi, camilerimizi verdi, özgürlüğümüzü verdi. Bir zamanlar <laughs> Türk parasının değeri var mıydı ya? Türk'ün kıymeti mi vardı dünyada? Ya bugün en prestijli memleket Türkiye'dir arkadaşlar. Ben farklı ülkelere gidiyorum. Prestij sahibiyiz. Türk olmak ayrıcalık şu anda dünyada. İster Afrika'ya gidin, ister Avrupa'ya gidin, ister Asya'ya gidin. Özentiyle bakıyorlar size. Ha, Türkiye'den mi geldi? Türk, Türk. Adam bir hayranlıkla bakıyor sana. Her yönden. Ama teşekkür edemiyoruz ya. Bir Allah'a teşekkür edemiyoruz ya. Bir Allah'a teşekkür edemiyoruz. Şu Allah'ımız bizi bir memnun edemedi yani. E ne olacak? Mevla böyle yapanlara فَاَذَاقَهَ اللّٰهُ. Allah o şehre, o ülkeye tattırdı. Libasel cu' açlık elbisesi, elbiseye benzetiyor Allah. Öylesine kapsadı ki onları, öylesine bir içine aldı ki diyor Allah, elbise gibi giydirdim diyor onlara. O ekmekle taharet ediyorlardı diyor tefsirlerde. Ekmekle ne yapıyorlar? Taharet ediyorlar. Öyle fakirlik verdim ki pisliklerini yemeye başladılar. Kendi dışkılarını sofralarında yemeye mecbur ettim onları. Eğer bugün bu nimetlere teşekkür etmezsek yarın Allah muhafaza etsin. Suriye'de köpekler, kediler kesip yemek zorunda kaldılar. Daha yeni yani. Kaç senelik olaylar biliyorsunuz. Yani Türkiye'yi Allah çevirmez mi? Ha? Çevirmez mi? Türkiye'nin bir garantisi mi var? Şükredersek çevirmez. Le in şekertum le ezidennekum. Kullarım teşekkür ederseniz size arttırırım nimetimi. Ama ve le in kefertum, nankörlük ederseniz inne azabi leşedid. Azabım çok çetindir diyor Allah. Alırım elinizden. Alırım. Camileri de alırım. Kur'an'ı da alırım. O yediğiniz o envai çeşit nimetleri de alırım. Şimdi beğenmediğiniz bilmem kaç metre kare dairelerinizi de elinizden alırım. Yatacak bir çadır bile bulamazsınız. Yerle bir ederim memleketlerinizi. Oldu mu? Yakın tarihte ya bakın şöyle sağımıza solumuza. Çevremizde kaç tane ülkede böyle sıkıntılar var. Bizde yok, bizde olmaz demeyin. Demeyin, demeyelim. Tövbe etmemiz lazım. Allah'a karşı edepli olmamız lazım. Allah'ın verdiği nimetleri fark etmemiz lazım. Algı oyunlarıyla böyle tesbihle oynar gibi oynuyorlar bizle ya. <laughs> Ya hakikaten böyle hayret ediyorum ya. Hayret ediyorum nasıl bu kadar basiretimiz kapanıyor. Nasıl efendime söyleyeyim hemen böyle kendi kendimize asıp kesiyoruz birilerini. Hiç kendisine bakan yok. Hangi nimetin teşekkürünü ettik de hak ettik o işleri? Mevla Teala Hazretleri elimizden alacak korkarım yani. Rabbim bize rahmetiyle muamele etsin.